Tekrar merhaba herkese. Hoş geldin Aysuda.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba Aysuda, hoş geldin.
Aysuda benim aynı zamanda liseden arkadaşım. O yüzden farklı bir heyecan var burada birlikte olduğumuz için. Az önce de uyarı aldım aile üyelerinden. Babam, kızım biraz fazla eğiliyorsun, toparlan dedi. O yüzden biraz böyle sopa yutmuş gibi oturmaya çalışacağım <laughs> şimdi. Hoş geldin tekrardan. Biz Aysuda'yla
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
ilk istediğimiz konuşmacılardan birisiydi aslında Aysuda.
Evet.
Fakat Aysuda karşılaştırmalı siyaset bilimci. O kadar çok konuda aslında yorum yapabiliyor ki Aysuda'yı nereye yerleştireceğimizi şaşırdık. İşte şunu mu konuşsun, bunu mu konuşsun, kadın mı konuşsun, korona mı konuşsun derken en sonunda Aysuda'ya özel bir oturum yapmaya karar verdik.
Evet.
Ve siyaseti konuşmak istedik. Bizim yine rengimiz atmış burada. Az önce daha kanlı canlıydık.
Evet.
Yine
Aysuda mı çok renkli, biz mi çok gri?
Ya evet, ben çok kırmızı görünüyorum değil mi?
<laughs> Yani Aysuda çok güzel gözüküyorsun.
<laughs>
Olsun, sorun değil.
sorun değil.
Devam edelim. Siyasetin gücünü konuşacağız şu anda. Aysuda ile birlikte aslında hemen liderlik tanımlarıyla başlamak istiyoruz. Aysuda, geleneksel liderlik tanımı nasıldı? Şu anda günümüzde iyi bir liderin içerdiği özellikler, tanımın içeriği nedir?
Tabii şimdi dijital topuklarda olduğumuz için toplumsal cinsiyetle liderliği bağdaştırarak, yani ikisini birleştirerek konuşmak.
Evet.
Evet. Şimdi geleneksel olarak tabii liderlik dediğimiz şey erkeklikle çok bağdaştırılan bir şey. Bir kadının lider olması geçmişte söz konusu değil, kabul edilmiyor. Erkekler hiç kabul etmiyor ama bir sürü kadın da kabul etmiyor. Dolayısıyla hani bir erkekte aranan özelliklerle bir liderde aranan özellikler bayağı bir kesişiyor ya da erkeklikle özdeşleştirilen şeyler. Ve aslında insanlara baktığınızda lider diye peşinden gitmek istedikleri insanlar kendinden çok emin olan insanlar. Yani doğrusu bu işin bu ve ben bunu yapacağım ve kesinlikle başarılı olacağım ve böyle başarısızlık gibi bir şey söz konusu değil diyen insanlar. Fakat liderlik çalışıldığında görülen şey tam tersine liderlikte başarılı olan insanların sürekli olarak durumu değerlendiren, acaba başarılı olacak mıyım diye kendine güvensizlik değil bu. Şüpheyle yaklaşan her senaryoya ve başarısız olursam ne yapayım, ne yapabilirim, alternatifler nelerdir diye düşünüp önlem alıp bir B planı, C planı, D planı yapan insanlar. Tabii bunu yaparken de lider kimdir? Tabii yine geleneksel liderliğe bakınca bu eski krallardan, imparatorlardan, generallerden gelen liderlik anlayışında böyle çok güçlü bir adamdır ve tek başına alır kararı. Çok zekidir, çok başarılıdır, işte Tanrı'dan almıştır yetkiyi veya işte halktan almıştır yetkiyi ama son karar onundur ve en iyisini de bilir. Ama yine iyi liderlik nedir diye araştırdığımızda tam tersine herkese soran, Etrafından bilgi alan ama en önemlisi, yani çok enteresan bir şey çıkıyor şurada, kendisiyle hemfikir olmayan insanlardan bilgi ve görüş alan liderler çok daha iyi hazırlanabiliyorlar. Biraz düşüncede çok doğal bir şey bu aslında. Yani mesela Kennedy'nin liderlik tarzıyla ilgili bir çalışma var siyaset biliminde. Çok önemli bir çalışmadır. İşte domuzlar krizi körfezi diye bir körfez var. O kadar büyük bir fiyaskoya dönüşüyor ki bu kadar zeki ve liyakatli bir yönetim, herkes öyle, nasıl böyle bir hataya düşer diye araştırıldığında şu ortaya çıkıyor, yani tabii bu 40 sene 50 sene sonra yapılıyor. O kadar gerçekten zeki, liyakatli, eğitimli, idealist insanlar bir araya gelmiş ki birbirlerine o kadar güvenmişler ki biz bu işte hata yapamayız demişler ve ya nerede hata yapılabilir, nerede yanlış yapabiliriz diye düşünmeyip dışarıdan da görüş almamışlar. Ve topluca çok basit hatalar yapıp bunları görememişler, körleşmişler. Dolayısıyla iyi lider kendisiyle kendisini muhalefet eden insanları masaya çağıran, oturtan, farklı paydaş diyoruz ya bugün, hani çok farklı bakış açıları olan, bizim asla düşünemeyeceğimiz şeyleri düşünen, çünkü mesela bizden farklı bir geçmişi olan, bizden farklı bir eğitimi olan, bizden farklı bir şehirden, aileden gelen insanları çağırıp onlara soran kişi ve bütün bunları bir araya getirip her şeyi işte göz önüne alıp <coughs> demokratik bir şekilde karar verebilen bir kişi. Yani inandığımız, hala daha inandığımız lider tipiyle, peşinden gittiğimiz lider tipiyle başarılı olan lider tipi aslında birbirine bayağı zıt. Bu kendine çok güvenenler tam tersine başarısız oluyorlar.
Peki bu aslında işte geçmişte kalmasını düşündüğümüz liderlik tanımı erkeksi bir liderlik mi? Bunu söyleyebilir miyiz?
Yani kesinlikle zaten erkeklik de hani kendine güvenen, masaya vurdu mu kararını, işte kararı geçerli olacak, kimsenin sorgulayamayacağı evdeki liderlik.
Benim dediğim olacak.
Evet, yani evin babası modeli, iş yerinde işte babacan da olsa, kötü de olsa, hani şey de olabilir, çok babacan da olabilir ama yine de o karar onundur ve sorgulayamaz. Veya ülkenin
Devlet bu yüzden mi babadır Aysuda?
devlet, <laughs> yani evet, Türkiye'de devlet baba ve biraz bu yüzden yani Türkiye'deki en azından anlayış bu hani ve devletin başındaki insanın da bir baba gibi, bir geleneksel Türk babası gibi davranmasını istiyoruz ve bekliyoruz. Yani her dediği olsun. O yüzden de doğru karar alacak, doğru insanı oraya koyalım. Sonra da o hep doğru kararları alsın istiyoruz. Halbuki öyle bir insan yok. Yani o baba modeli yanlış bir kere. Hani evde de yanlış aslında. Hayatın her alanında yanlış. Doğru olan çocuğu da masaya oturtmak. Hani şey değil, illaki de karşınızdakinin dediğini yapacaksınız değil. Ama onun bakış açısını, yani şuradan mesela siyasetten gireceğim.
Doğru karar diye bir şey siyasette genellikle yoktur. Çünkü herkesin farklı çıkarları vardır. Hani dolayısıyla şehir hakkında bir karar alırken Şişli'nin çıkarıyla işte şeyin Kartal'ın çıkarı aynı olamaz. Dolayısıyla bir uzlaşmaya gitmemiz gerekir. Ve toplumsal cinsiyet açısından bakınca kadınlar uzlaşmacıdır. Yani biz böyle yetiştiriliyoruz. Evde de işimiz hep şeydir ya, aracılıktır. İşte babayla çocuk arasında, çocuklar arasında, hatta gidip işte kayınvalide ile eşimiz arasında falan sürekli bir uzlaştırma yapan, herkesi dinleyen, bir orta yol bulmaya çalışan kişidir kadın. Ona yüklenen rol budur. Yani doğuştan budur demiyorum ama bize yüklenen, öğretilen rol bu. Biz masaya vurup bu böyle olacak demeye alışık değiliz. Kendi isteğimizi de sürekli olarak işte karşımızda bir bastırdığında alttan alta isteğimizi belirtip, yavaş yavaş ikna ederek, o dırdır dedikleri şeyin bir kısmı bu. Çünkü gücümüz yok. Ama sürekli hani ikna etmeye çalışarak farklı yerlerden, bazen pasif şekillerde ya istediğimizi biraz almaya çalışıyoruz. Şimdi dolayısıyla masaya oturduğunda hem Şişli'yi hem Kartal'ı dinleyecek biri lazım. Çünkü uygulanacak politika ne tam Şişli'nin istediği gibi olur İstanbul'da ne de tam Kartal'ın istediği gibi olmalı. İkisi de bir şeyler kaybedecekler masada ama iki tarafta masadan ben de bir şey aldım diye kalkmalı ki yönetim, yani İstanbul için bu doğru diye bir şey yok. Sonuçta hani herkesin farklı beklentileri var. Çocuklarla yaşların çıkarları da çatışabilir. Ama bu demek değil ki şu doğrudur. Hayır, biraz yaşların istediği veya onların çıkarları için olan şeyler yapacağız. Biraz çocukların önceliklerimizi belirleyeceğiz ve bu konuda açık olacağız. O açıdan toplumsal cinsiyete yeniden geleceğim. Bu uzlaşmacı yapı, herkesi dinleyen, orta yol bulmaya çalışan lider modeli aslında kadına yüklenen özelliklerle çok daha uyumlu. Dolayısıyla liderlik çalışmalarında gördüğünüz bir şey var. Kadın liderler daha başarılı. Hem iş hayatında hem siyasette.
Şimdi onu soracaktım ben de. Hatta bir haber vardı bundan birkaç ay önce, işte koronavirüsle mücadelede kadın liderlerin olduğu ülkeler daha başarılı diye. Bunu da konuşmak istiyorduk aslında seninle. Yani bu aslında bahsettiğimiz, yani bu liderler kadın olduğu için değil ama liderliğe atfedilen özelliklerde daha çok kadınlara verilen özelliklerin öne çıkmasıyla aslında bu bahsettiğin işte uzlaşmacı tavır, etrafa danışıyor olmak gibi özellikler sayesinde aslında bu mücadele daha başarılı yürütüldü diyebiliriz, değil mi?
Diyebiliriz. Benim orada bir şey daha eklemek istiyorum. <clears throat> Yani bu kadınlar illaki hani bazıları da şey dedi, hani Bu ülkeler daha solcu, daha kadınlar haklarına değer veren, daha eşitlikçi ülkeler. Bu yüzden kadınları seçmişler. Bu yüzden aslında politikalarında daha başarılı ama öyle değil. Yani Almanya böyle kadının erkek eşitliğinin çok yüksek olduğu bir batı ülkesi değil diğer batı ülkeleriyle karşılaştırıldığında. Mesela İsveç, Norveç çok daha ileride bu durumda. Amerika pek çok ülkeden daha ileride. Ama baştaki insanın erkek veya kadın olması fark etmiş gibi görünüyor. Bu konuda hani çalışma da çıktı makale olarak. Ve gerçekten de kadın lider ve erkek lider fark ediyor koronaya tepkide. Burada bence hani bu uzlaşmacılığın ötesinde yine kadınlığa yüklenen bir şey daha var. Bir erkekten cesur olması bekleniyor. Yani o asker özelliği işte saldır, hemen şey yap, bir tehlike gör, parçala, vur, evet.
Vur kır parçala.
Fakat kamu sağlığı <laughs> böyle bir konu değil. Yani kamu sağlığında düşman şey değil yani. Karşıda gidip yok edeceğimiz, böyle öldüreceğimiz, saldıracağımız bir şey değil. Aslında gerçek savaş da böyle değil. Yani yani aslında çoğu iyi general de saldıran generaller değil. Gereğinde saldıran, gereğinde duran, gereğinde geriye çekilen, yani duruma göre ayarlama yapan. Fakat kadınlara yüklenen toplumsal bu cinsiyet rollerinden biri de annelik, en önemli şeylerden biri ve bir anne çocuklarına karşı evi için her zaman temkinlidir. Yani bilirsiniz ya, anneler hep endişelidir. Hatta bunu biraz şey olduğunda şey olarak da biliyoruz. Aslında biyolojik de bir yanı var bunun. Doğum yaptıktan sonra bizim beynimizde bir beyinciğimizde bir korkuyu yöneten bölüm, düşünen değil yani bu ta kertenkele döneminden evrimsel olarak gelen bölüm açılıyor kadınlarda. Şimdi babalarda da, iyi babalarda da açılıyor ve endişe kapasitemiz çok artıyor. Korkmaya başlıyoruz. Fakat babalarda işte 3-5 ay sonra kapanmaya başlıyor. Kadınlarda hiçbir zaman kapanmıyormuş bu. O çok ilginç. Yani bir kere anne olduk mu bizim o beynimizde korku algılayan bölge, yani beyin değil, beyincik diyeyim, oradaki bölge hiçbir zaman kapanmıyor. O sürekli hissettiğimiz, çocuklarımız adına hissettiğimiz korku. Ama bu tabii toplumsal cinsiyet rollerini de yansıttığı için anne olup olmamanız önemli. Sizi hep ailenizi korumanız gerektiği öğretiliyor. Şimdi erkeğe şöyle öğretiliyor. Fiziksel olarak koru, evinin sınırlarını koru, işte kadınını koru, çocuğunu koru, silahla koru, parayla koru. Kadına nasıl şey yapılıyor? Rüzgardan koru, işte mikroptan koru, açlıktan koru, uykusuzluktan koru. Yani bu tip sağlıkla, vücut, beden bütünüyle, mesela şeyden koru, insanların çocuğunu incitmesinden koru. Bu erkeğin değil kadının görevidir. Erkek gidip dövebilir ama kadın orada yaraları sarmakla görevlidir. Hem psikolojik hem fiziksel. Ha, yapar yapmaz ama görevi budur toplum tarafından verilmiş. Şimdi ben koronada ilk gördüğüm şey şu oldu. Bilinmeyen bir virüs var. Korkunç bir tehlike var önümüzde. Fakat o kadar çok bilinmezi var ki ilk aşamada doğru olan kamu sağlığı açısından, yani kamu sağlıkçılarının onlarla da konuştum biriyle, yani bu böyle değil mi diye. Çünkü yani siyasi olarak genel imki Bilinmeyen bir şeyle karşılaştığımızda ilk tepkimizin temkinli olmak olması. Çünkü bilmiyoruz. Yani neye saldıracağımızı bilmiyoruz. Dolayısıyla saldırıya geçmek yerine olabilecek en geniş önlemleri almak ilk aşamada. Sonra yavaş yavaş öğrendikçe gevşeyebiliriz. O ilk anda çok tedbirli olmak faydalıydı. Ve Ardern'e bakınca solcu, işte şeye bakınca, Merkel'e bakınca sağcı, muhafazakar.
Cortez.
Çok benzer tepkiler gördük. Bir dakika dediler. Burada bir bilinmez var. Çok büyük bir tehlike gelebilir. Çok kötü olabilirdi. Şimdi unutuyoruz. Korona asıl çocukları etkiliyor olabilirdi. İnfluenza gibi mesela. O zaman çok başka bir dünyada yaşıyor olurduk yani.
Evet.
Çocukları etkilemediği hemen anlaşıldı. Çok iyi oldu. Ondan sonra ama nasıl bulaştığını bilmiyorduk. İşte kapıdan, elden bulaşıyor sandık uzun süre. Dolayısıyla hani ne tedbir alacağımızı bilmediğimiz için en ağır tedbirleri kadınlar aldı. Ve ben bunun da bir tesadüf olmadığını düşünüyorum. Zaten son olarak şunu da söyleyeyim. Sadece erkek tarafından yönetilmek değil, koronaya en kötü tepkiyi veren rejimler, otoriterleşen sağ popülist erkek rejimler. Bu rejimlerin özelliği sadece erkekler tarafından yönetilmeleri değil, erkeklik ideolojisini şey yapmaları, benimsemiş olmaları. Yani erkekliği çok ön plana çıkarmaları, kadın düşmanı olmaları, hepsinin kürtajı hedeflemesi mesela, kadın bedenini hedeflemesi, feministleri, cinsiyet çalışmalarını üniversitelerde, kadınlara sürekli hakaret etmesi ve kadın düşmanı olması gibi özellikleri var bu rejimlerin. Bu kadın düşmanları mesela Trump, yani en basitinden, en iyi bildiğimiz. Bu rejimlerde de yine bu şey dediler, ortak bir diskur gördük. Biz erkeğiz, bize bir şey olmaz. Trump mesela şunu yaydı Amerika'da. Erkek adam, yani <laughs> Türkçesi böyle tercüme edilebilir. Erkek adam maske takmaz. Biz korkar mıyız virüsten diyor sürekli. Ve Trump'ın taraftarları maske takmamakla övünüyorlar, gidiyorlar protestolara. Korkaklar, pis korkaklar, siz maske takıyorsunuz diyorlar. Şimdi halbuki burada maskeye döneceğim. Bu da kadın ve erkek rolleriyle ayrılıyor komik biçimde. Maske bizden çok karşındakini koruyan bir şey. Dolayısıyla tek başımıza maske takmamızın aslında bize katkısı oldukça sınırlı. Ama herkes maske taktığında herkes korunmuş oluyor. Yani tam anlamıyla bir müşterek işbirliği şeyi maske.
Yani aslında diğer kam, yani başkasını, karşıdakini düşünme özelliği erkeksi bir özellik olmadığı için
Yine kadın.
Evet. Ve aslında kendin için korkmuyorsun.
toksik erkeklik olan yönetimlerde bunu böyle yaşadık.
Evet.
Burada hemen aslında vaktimiz çok daraldı Aysuda. Çok istiyoruz seninle böyle uzun uzun konuşabilmeyi ama bir video göstereceğiz.
Siz beni kesin bak.
Mansplaining örneği olarak.
Hı.
Ondan sonra sohbetimize devam edeceğiz.
Merhabalar sevgili Erkeklik Cemaati üyeleri, hepiniz güz dönemi toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle ışıl ışılsınız söylemeden geçemeyeceğim. Buradan baktığımda gerçekten hepiniz parıldıyorsunuz. Erkekliklerinize sağlık. Bugün çok önemli bir konumuz var ama ondan öncesinde ben şunu hatırlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi bizler gücünü birlikten alan bir cemaatiz. Kadın erkek eşitsizliğini dünyaya yaymak için, konfor alanlarımıza zeval gelmemesi için hunharca erkeklik performansı sergilemeye yemin etmiş insanlarız. Ve hepiniz başlangıç noktasından çok daha iyi bir yerdesiniz. Sizi öncelikle tebrik etmek istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi erkeklik dediğim şey öğrenilebilen, zamana ihtiyacı olan, pekiştirilmesi gereken bir şey. Sizler de bu konuda emin adımlarla ilerliyorsunuz. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Efendim bugünkü temamız bilgi. Bilginin aktarımı, bilginin dolaşıma sokulması. Bildiğiniz gibi erkekler bilginin dolaşıma sokulmasıyla yükümlü varlıklardır. Çünkü kadın erkek arasındaki birçok eşitsizlik gibi bilgi konusunda da ciddi bir eşitsizlik var. Yani erkeklere bahşedilen bilgi kapasitesiyle kadınlara bahşedilen bilgi kapasitesi eşit değil. Bu erkekler, bu da kadınlar. Yani çok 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 ciddi bir fark var. Erkekler çok fazla bilgi bilmekle yükümlü olduğu için bunu yaymakla da en az bu kadar yükümlü. Bildiğiniz bütün bilgileri bakın. Mesleki, gündelik hayata dair, önemli, önemsiz, emin olduğunuz, olmadığınız hiçbir önemi yok. O bilgileri alelade karşınıza çıkan her kadına, her fırsatta saçmanızı rica ediyorum, istiyorum sizden. Bu erkeklik cemaatinin çok temel kurallarından biridir. Bunun için de tabii ki çok maksimum performansa ihtiyacımız var. Çünkü çok fazla kadına ulaşmamız ve çok fazla kadını delirtmemiz gerekiyor bu performanslarımızla. Dolayısıyla sizin zaman kazanmak için sürekli kadınların sözünü kesmeniz gerekiyor. Bunu hatırda tutmanızı isterim. Kadının ne dediğini çok da dinlemeden, hatta mümkünse hiç dinlemeden birinci cümlesinden sonra "Aa bir dakika yalnız o öyle değil" diyerek sözü çat kesip hemen bildiğiniz herhangi bir konudaki herhangi bir bilgiyi onun suratına doğru emin bir tavırla aktarmanızı sizden rica ediyorum. Kamusal alan, özel alan demeden, gece gündüz demeden her yerdeki her kadına her türlü bilgiyi aktarmanız, saçmanız, onları bu şekilde ödüllendirmeniz gerekiyor. Burada kadınların rızasının veya talebinin hiçbir önemi yok. Bakın bunu lütfen unutmayın. Sizden talep etsin etmesin. Yani siz onu aktarmakla zaten yükümlüsünüz. Ayrıca kadınlar utanır. Kadınlar çekinir. Kadınlar istemekten çekinirler. Bunu aklınızdan çıkarmasın, o bilgiyi daha onlar istemeden, daha onlar sormadan hemen onlara doğru aktarmaktan asla geri durmayın. Bunun için sosyal medya hesaplarınız çok önemli. Oraları ihmal etmemenizi istiyorum. Herhangi bir kadının içerikten bağımsız herhangi bir postuna, gönderisine alelade yorumlar yapabilirsiniz. Ya o öyle değil böyle. Ya da isterseniz cahil, boş konuşuyorsun, o öyle olmaz böyle olur. Komik olduğunu düşünen bazı kadınlar var. Onları lütfen bakın.
Rica ediyorum, gözden kaçırmıyorsunuz. Komik olduğunu düşünen her kadına komik olmadığını, yaptığı şeyin mizah olmadığını hatırlatıyorsunuz. Yeteri kadar zamanınız varsa mizahın nasıl yapılması gerektiğini de onu anlatıyorsunuz. Yani bu sizin göreviniz. Yani siz bunu yapmakla yükümlüsünüzdür artık. O yüzden rica ediyorum sizden. Yani gerek sosyal medyada gerek birebir de her kadına yaptığı her işin o şekilde olmayacağını ve mümkünse nasıl olacağını aktarmakla yükümlüsünüz. Bu da bir çeşit bilgi. Şimdilik bunları söyleyeceğim. Bir sonraki toplantıda tekrar başka bir temayla görüşeceğiz. Şimdilik sizleri konfor alanlarınıza alabilirim. Görüşmek üzere. Erkekliklerinize zeval gelmesin.
Evet, Yağmur Ruhken'e çok teşekkür ediyoruz bu videosu için.
Şeyi sormak istiyorum sana Aysuda, sen gerçek mizah zayıfın silahıdır demiştin. Çok hoşuma gitmişti o. Yani Yağmur'un bu erkeklik cemaati videoları da Instagram hesabında paylaşıyor, Twitter'da da. Aslında biz Gezi döneminde de gördük yani mizahın bu anlamdaki gücünü, iyileştirici, dönüştürücü gücünü. Bir de adını tam şu an hatırlayamadım. Amerika'da Trump'ın taklidini yapan bir komedyen var. Sarah bir şey. Şimdi hatta Netflix şovu varmış.
Aa, evet. <laughs>
O da yani şeyde konuşmuştuk seninle. Kadınlar özellikle geçmişte siyasette var olmaları zor olsalar bile erkekleşmek zorunda kalarak
Hı hı.
var oluyorlar ve dolayısıyla sinek var bir tane, onu kovalıyorum.
Evet, sinek var.
Dolayısıyla da yani geçmişte bizim de kadın başbakanımız oldu. Başka ülkelerin de kadın liderleri oldu ama hepsinde erkeksi özellikleri vardı. Dolayısıyla şimdi aslında kapatırken şunu söyleyebilir miyiz? Yani yeni bir lider tanımından aslında bahsetmemiz gerekiyor ve bu tanım da kadınlara ve erkeklere atfedilen özelliklerin iyi, olumlu, güçlü özellikleri bünyesinde birleştiren bir varlık mı?
Evet, ben bunu mansplaining'le de bağdaştırarak aslında anlatayım. Evet, kısa cevap. Tabii ki hani ben hep kadınlara atfedilen iyi özelliklerden bahsettim liderlikte ama sadece kadınlara bu kadın özellikleri değil iyi lideri lider yapan, erkeklere geleneksel olarak verdiğimiz pek çok özellik de liderlik için gerekli. Ama onlar zaten hani biliyoruz işte biraz agresif olmalı lider. İstediği bir şey olduğu zaman da onun için mücadele etmeli. Hemen hani pısıp böyle kenara çekilmemeli, eleştirildiğinde tamam tamam deyip vazgeçmemeli. Yani vazgeçen insanlar lider olmaz, değil mi? Bir kere yola çıktıktan sonra inançlı ve hani ısrarlı olmalı gibi bir özellik de gerekiyor. Fakat bu erkek özelliği olarak görülüyor. Ve kadınlar ısrarcı olduklarında, işte kendi fikirlerini yüksek sesle ifade ettiklerinde, ben haklıyım burada dediklerinde bu kadınlar için şey olarak görülüyor. Yani şirret deniliyor mesela, gıcık deniliyor, ay bu kadın da hiç, hiç susmuyor deniliyor. Ve erkek, işte kadın düşmanlığı dediğimiz zaten bu. Yani kadına düşman olmak değil. Kadından beklenen o tatlı, yumuşak, suskun kadın rolüne uymayana düşmanlık yapmak. Ve dolayısıyla kadınlar siyasette hep şöyle bir ikilem içinde kalıyordu. Kadın gibi davranırsa bundan lider mi olur canım, baksana şurada oturacak sessiz sessiz, yani zaten olmaz. Erkek gibi davranırsa da şu şirret kadına bak, gıcık, böyle car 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 konuşuyor, işte kadınlığını yitirmiş falan gibi eleştirilere maruz kalıyordu. Yine de nadiren çıktığında evet hep böyle kadınlığından neredeyse tamamen arınmış, işte Margaret Thatcher'lar, Indira Gandhi'ler vesaire böyle kadınlar veya görünüş olarak işte güzel görünmeye çalışsa da karakter ve şey olarak, yapı olarak çok erkek yansıtan kadınlar başarılı oldu. Şimdi yeni nesil siyasetçilerde, kadın siyasetçilerde çok farklı bir durum görüyoruz. Hem kadınlıklarını ön plana çıkarıyorlar. Yani kadın dayanışmasını, feminist özelliklerini, o kadın yumuşaklığını, empati, o tedbirlilik vesaire bunun gibi bunları gururla ben kadınım, kadınlığımdan gelen özelliklerim de var burada diyerek bir yandan da erkeklere de sadece atfedilen ve kadınlar yaptığı şirret, gıcık denilen şeyleri, yani agresif olmayı, mesela biri lafını kesme, bir dakika, bir dakika sen benim lafımı kesemezsin, işte bu mansplaining yapıldığında kendisine demeyi beceriyorlar. Ama bunu nasıl beceriyorlar? Mesela Sheryl Sandberg var. Facebook'un CEO'suydu ve o dedi ki işte sınırlarını zorla, Lean In diye bir kitap yazdı. İşte kadınlar ısrarcı olmalı. Fakat bu aslında çok yanlış bir şey olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü kadın ısrarcı olunca tek başına cezalandırılıyor. Kadın agresif olduğunda cezalandırılıyor iş hayatında, siyasette. Ne zaman cezalandırılmıyor? Kadın sayısı arttığında ve kadınlar birbiriyle bir cemaat oluşturduğunda, bu erkek cemaatine, bu erkek dayanışmasına karşı kadın dayanışması gösterdiğinde işte o zaman o cezalandırılma olmuyor. Bir örnekle bitireceğim. Yani bu mesela Cortez vesaireyi görüyoruz zaten. Çok güzel cevap veriyorlar. Bir dakika kesme diyorlar. Neden kesme diyebiliyorlar? Çünkü erkeklerin kestiğini biz artık öğrendik. Feministler buna bir isim koydu mansplaining diye 2005'ten sonra. Sonra bunu bütün dünyada yaydık. Bu bilgiyi kadınlara verdik ve kadınlar şunun farkına vardı. Benim yaşadığım şey bireysel bir şey değilmiş. Ahmet Aysuda'ya yapıyor değil bunu. Bu bütün erkeklerin neredeyse ya da erkeklerin genel olarak, bütün demeyeyim, yapmayan bir sürü erkek var. Kadınlara yaptığı bir şey. Dolayısıyla biz kadınlar olarak birleşip buna karşı yanıt verebiliriz ve bunu yavaş yavaş hayatımızdan silebiliriz. Ve bunun bir örneğini vereceğim. Barack Obama çok kadın dostu vesaire falan denilen bir işte şey değil mi, idare.
Beyaz Saray'da, Oval Office'te karar alınırken kadınların dediği mansplaining de ötesinde genellikle duymazdan gelinir toplantılarda. Kadın bir şey söyler ve erkekler lafa devam eder. Sanki o hiçbir şey söylememiş gibi. Çok sık rastlanan bir şey bu. Bu da feministlerin yaydığı bir bilgi mesela. Kadınlar bunu aslında içten içe bilse de. Şuna karar vermişler. Feministlerin yine tavsiye ettiği bir yöntem, hoparlör yöntemi. Bir kadın bir şey dediğinde ve o erkekler onu duymazdan geldiğinde ikinci bir kadın söz alıyor ve aynı şeyi aynı cümlelerle tekrar ediyor. Ve bir daha duyulmazsa üçüncü defa söylüyorlar ve artık duymazdan gelemeyecekleri noktaya gelene kadar tekrar ediyorlarmış ve bunu Obama'nın ofisinde yapıyorlar. Ve bir süre sonra erkekler bir dakika ya <laughs> demeye başlamışlar. Onlar da diyorlar ki yani madem öyle o zaman böyle. O zaman kadının siyasette var olması hem kadın hem erkek özellikleriyle var olması ancak kadın dayanışmasıyla, kadınların birbirine destek olmasıyla ve erkekleri eğitmemizle mümkün. Dolayısıyla bu bireysel bir şey değil. Bireysel çabayla yaptıklarımız ancak cezalandırılmayla bitiyor. Bu mücadeleyi verebiliriz ama o cezalandırmayı da göze almamız lazım. Ama dayanıştığımız zaman çok daha dayanıklı oluruz.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Aysuda, verdiğin bilgiler, paylaştıkların için.
Müthişti.
Evet, isim, yani tanımlandırmak ne kadar önemli, ben bunu daha önce farkında değildim.
Hı.
Sanki uzun zamandır mansplaining hayatımızda varmış gibi hissediyordum ama öyle değil. Çok kısa bir süre önce ismi konmuş bir yaklaşım, davranış.
Davranış.
Umuyorum böyle konuşa konuşa bunları bertaraf edeceğiz hep birlikte. Çok teşekkürler katıldığın için.
Umuyorum. Ben çok teşekkür ederim. İyi günler. Kolay.
Sağ olun. Şimdi müziğin gücüyle devam edeceğiz birazdan.